Ben de şeker hastasıyız canımsın.
Biraz yukarıdan. Yok yukarıdan.
Hiç rahatımız yok.
Abi burada konuşarak İstanbul'da söylemiyorlar.
Ha, söylemiyorlar.
İyi tarafını söyle, kötü tarafını söylemiyor.
Korkumuzdan yatamıyoruz yavrum. Bir stres beynimize girdi, bir yanımız öldü, bir yanımız kaldı. Korkumuzdan yatamıyoruz vallahi. Burada da yatamıyoruz. Eve de giremiyoruz. Buradayız ilkin. Şu kömür dükkanı var ha, o camın içinde kaldık. Deprem oluyordu, dışarı kaçıyorduk. Geçtim içeri giriyoruz. Bir hafta o soğuğun orada zoba yaktık, orada kaldık. Dışarı ateş yaktık, orada kaldık. Çok zor günler geçirdik yavrum.
Milyar yardım içerisindeler, vermediler abi. Hane başına. Kime soracaksın da? Yok abi yok.
Buralar abi.
Hiç vallahi
Siz geldiniz sadece.
Daha bir belediye başkanımız var, kaymakamımız var. Daha yüzlerini görmedik abi. Vallahi görmedik ya.
Önce siz geldiniz sağa.
İlk defa siz geldiniz. Yarısından fazlası yok abi. Hiç bina kalmadı ya. Ha şunlar onlar da yıkılacak hepsi. Emekli. Vallahi onun devlet bilecek abi ya. Yapacak bir şey yok abi. Devlet televizyona çıktı mıydı?
Bekliyorsunuz.
Hiç kimsenin diye ihtiyacı yok diye bak görüyorsunuz işte. Görüyorsunuz işte abi. Bir aşağılara git çamurdan duramıyorlar çamurdan.
Zor durumda olan.
Ben evinden çıkamıyor abi.
evlerine su doldu, sel doldu.
Canım daha bugün havayı. 3 gündür yağmur yağıyor.
Halkın arasına bir yetkili inmedi ki ne?
Ya yetkili buranın yetkilisi kimdir? Kaymakam, belediye başkanı değil mi?
Evet.
Daha yüzünü görmedi halk ya. Biz görmedik abi.
İnmedi. Halkın arasına hiç inmedi.
Görmedik abi. Vallahi görmedik ya.
Halkın arasına hiç inmedi.
Allah yardım etsin.